Merhaba arkadaşlar. Bugün farklı bir konuya başlıyoruz. Çünkü bir önceki konuyla ilgili 19 veya 20 tane video yaptım. Ve hepsi de problem çözümüyle ilgiliydi. Dolayısıyla o konuyu şimdilik bitirdim varsayıyorum. Çünkü konu anlatımı yapmadığım için öyle varsaydığımı söylüyorum. Belki ileride Lagrange hareket denklemleriyle ilgili o denklemlerin nereden geldiğiyle ilgili bir video yaparım. Ama şu anlık onu pas geçiyorum. Çünkü benim de okulum olduğu için o kadar da uğraşamıyorum konu anlatımıyla. Ancak bunlara vakit ayırabiliyorum. Şimdi bugün de gama fonksiyonlarını işleyeceğim. En fazla 3-4 video falan olur. Hatta 3-4 video olmaz bile. Kısa bir konu. Fizikte karşımıza çıkan bir integral. Peki fizikte karşımıza çıkması ne anlama geliyor? Yani önce gama integralini bu şekilde tanımlayalım. Eşittir. İntegralimiz sıfırdan sonsuza x üzeri n eksi 1 e üzeri eksi x dx'tir ve n büyüktür sıfırdır. Şimdi bu bizim gama integralimizdir. Peki niye böyle bir integrale özel bir isim verdik? Yani bizim integralimiz x üzeri n eksi 1 değil de 2n eksi 1 olsaydı ne olurdu? Bir önemi olmaz mıydı? Şimdi böyle bir integralin öneminin olup olmamasının yegane şartı bu gerçekten bizim fiziksel problemlerimizde karşımıza çıkıyor mu? İnsanlar atıyorum Poisson denklemini çözmek istemiş. Belirli dönüşümler yapmışlar, bir sürü işlem yapmışlar. En sonunda böyle bir integral çıkmış. Sonra başka bir problemle uğraşırken, Green fonksiyonlarıyla uğraşırken yine böyle bu formda bir integral çıkmış. Sonra Laplace dönüşümüyle uğraşmışlar. Yine bu formda bir integral çıkmış. Demişler ki onlar da ya bu özel bir integral, buna bir isim verelim ve bu integrali özel olarak inceleyelim. Bunun özellikleri nedir? Çünkü bu sürekli bizim karşımıza çıkıyor. Madem sürekli karşımıza çıkıyor, biz bu integralin cevabını biliyorsak eğer ne zaman karşımıza çıkarsa çıksın hemen cevabı otomatikman söyleriz. Çünkü biz önceden bu integrali çözüyoruz. Çünkü biliyoruz ki sürekli bizim karşımıza çıkacak. Bir fikir bu. Peki n'ye değerler verelim?
Ve bu integrali şu an incelemeye başlıyoruz. Diyelim ki n 1 olsun. Yani gamma integralinde n gördüğüm yere 1 yazarsak sıfırdan sonsuza x üzeri 1 yazdık. Dolayısıyla 1 eksi 1'den 1 eksi 1'den 0 oldu. E üzeri eksi x dx. Bu da sıfırdan sonsuza e üzeri eksi x dx'tir. Bu da, şimdi bu integrali nasıl çözeceğiz? Aslında çok basit. Bu integralin, bu ifadenin integrali eksi e üzeri eksi x'tir. Sıfırdan sonsuza sınırları koyarsak eksi e üzeri eksi, önce sonsuz sınırını koyuyorum. Eksi integralden geliyor. Bir eksi de bizim integralimizde var. Artı oldu. E üzeri eksi 0. 1 bölü e üzeri sonsuz 0 olacağı için bunun sonucu e üzeri 0'dır ve o da 1'e eşittir. Dolayısıyla gamma 1 1'e eşitmiş. Peki gamma 2 neye eşittir? Yani n gördüğüm yere şu integralde n gördüğüm yere 2 yazarsam sıfırdan sonsuza x üzeri 2 eksi 1'den x üzeri 1 yani x e üzeri eksi x dx. Bu integrali çözmemiz için şöyle bir dönüşüm yapmamız gerekiyor. X eşittir u, dx eşittir du, e üzeri eksi x dx eşittir dv. Her iki tarafın integralini alırsak eksi e üzeri eksi x eşittir v'dir. Dolayısıyla şu dönüşümü kullanarak u çarpı v, bu integral şuna evrilir. U çarpı v eksi v çarpı du. Bu forma evrilir. Şimdi burada yerine koyalım. U nedir? X'tir. X çarpı v. V nedir? Eksi e üzeri eksi x. Bu eksiyi başa koyuyorum. E üzeri eksi x sıfırdan sonsuza eksi, bakın formülümüzden gelen bir eksi, sıfırdan sonsuza v nedir? Eksi e üzeri eksi x dx'tir. Peki bu da eksi x e üzeri eksi x, biraz daha düzenleyeceğim. Sonsuz artı sıfırdan sonsuza e üzeri eksi x. Şunun cevabı, bakın şunun cevabı 1'dir. Çünkü bu gamma 1'e eşittir.
Dolayısıyla şunun cevabı 1'dir. Bunun sonucu ise 0'dır. Neden? Eksi sonsuz e üzeri eksi sonsuz artı 0 çarpı e üzeri 0. Bu 0'dır. Bu da 1 bölü e üzeri sonsuz 0 olduğundan aslında burada şöyle bir şey vardır. Şimdi eksiyi unutalım. Sonsuz çarpı e üzeri sonsuz, sonsuz bölü e üzeri sonsuzdur. Şimdi yani bu şuna eşittir. X bölü e üzeri x, x gördüğüm yere sonsuz yaz. Yani bunun sıfır olduğunu biz nereden biliyoruz? Şuradan biliyoruz. X yerine 3 yazalım. 3 bölü e üzeri 3. X yerine 5 yazalım. 5 bölü e üzeri 5. 100 yazalım. 100 bölü e üzeri 100. Şimdi x arttıkça x mi daha hızlı artıyor? E üzeri x mi daha hızlı artıyor? E üzeri x daha hızlı arttığı için bu zamanla 1 bölü sonsuza gidecektir. Bu da 0 olacaktır. Dolayısıyla biz ne bulduk biraz önce? Gamma 1 eşittir 1, gamma 2 eşittir 1. Ki devam edelim. Şu bilgileri kullanacağız birazdan. Gamma 3'ü de hesaplayalım. Gamma 3 eşittir sıfırdan sonsuza x üzeri n eksi 1'di. N gördüğüm yere 3 yazıyorum. X'in karesi e üzeri eksi x dx eşittir. Şimdi burada yine bir önceki dönüşümü yapacağız. Diyoruz ki x kare eşittir u olsun. 2x dx eşittir du olsun. E üzeri eksi x dx eşittir dv olsun. Dolayısıyla e üzeri eksi x eksi e üzeri eksi x eşittir v'dir. Peki bunu u çarpı v, yani x kare çarpı v, eksiyi başa koyuyorum. E üzeri eksi x sıfırdan sonsuza eksi sıfırdan sonsuza 2x eksi e üzeri eksi x dx. Çünkü burada formülümüz neydi? Aslında bunu hepiniz biliyorsunuz. U çarpı v eksi v çarpı du'dur. Şimdi du'muz nedir? Şudur. Yani şu. V'miz nedir? Budur. İkisini integralin içine koydum. Ve bu şekilde yazdım. Peki. Şurayı siliyorum. Gereksiz.
Şunun cevabı sıfırdır. Çünkü yine aynı mantıkla x kareden 1 bölü e üzeri x daha hızlı arttığı için bunun sonucu sıfırdır. Dolayısıyla 2'yi dışarı alıyorum. Sıfırdan sonsuza x e üzeri eksi x dx'tir. Şimdi bu integrali biz biraz önce hesapladık. Bu integral şu integraldir. Ve bu integralin cevabı nedir? 1'dir. Çünkü gamma 2 1'e eşit. Dolayısıyla şu integral 1'e eşit olduğunu biliyoruz. Çünkü bu gamma 2'ye eşit. Dolayısıyla 2 çarpı 1'den şurada bir 2'miz var. 2'dir. Peki gamma 3'ün de 2 olduğunu bulduk. Gamma 2 1'e eşitti. Gamma 1 de 1'e eşitti. Şimdi düşünüyorum, acaba bu böyle nereye kadar devam eder? Gamma n artı 1 neye eşittir? Sıfırdan sonsuza x üzeri n artı 1 eksi 1 e üzeri eksi x dx eşittir. Sıfırdan sonsuza x üzeri n e üzeri eksi x dx'tir. Peki burada ne yapabiliriz? Yine aynı şey yapacağız. X üzeri n eşittir u, n çarpı x üzeri n eksi 1 eşittir du. Şurada bir dx'imiz de var. Peki e üzeri eksi x dx eşittir dv eksi e üzeri eksi x eşittir v'dir. Bunları yerine koyduğum zaman gamma n artı 1 u çarpı v eksi x üzeri n e üzeri eksi x sıfırdan sonsuza eksi sıfırdan sonsuza v çarpı du. V'miz nedir? Eksi e üzeri eksi x. Du'muz ise n x üzeri n eksi 1 dx'tir. Bu yine aynı sebepten dolayı sıfırdır. Şu eksi ile eksi artı oldu ve n'yi de dışarı attım. Çünkü n bir sabittir. N çarpı sıfırdan sonsuza x üzeri n eksi 1 e üzeri eksi x dx'tir. Şimdi burada bir duruyorum. Diyorum ki ya bu neye eşit acaba?
Hemen size hatırlatıyorum. Hatta onu farklı bir renkte hatırlatayım. Biz gamma fonksiyonunu, bakın gamma fonksiyonunu sıfırdan sonsuza tanımlamıştık. Ve bu x üzeri n eksi 1 e üzeri eksi x dx'ti. Bakın ta en baştaki tanımımız. Peki madem bakın şu integralle şu integral tamamen aynı. Dolayısıyla gamma n artı 1 eşittir n çarpı gamma n'dir. Bu bulduğumuz birinci önemli denklem. Şimdi bu ne anlama geliyor? Yani bizim ne işimize yarayacak? Ya düşünün, bir integral var. O integral n'ye bağlı bir integral. N'nin her değeri için farklı bir integral bulmamız gerekiyor. Ama bu bulduğumuz farklı integraller hepsi birbiri cinsinden yazılabilen integraller. Hatta şimdi bu birinci denklem. Şimdi bir de şöyle devam edelim. Acaba gamma 4'e hesaplasam mı? Şimdi gamma 3, gamma 2, gamma 1'i hesapladık. Ama göreceksiniz, ben bunu yapmayacağım. Gamma 4'e hesaplarsanız bunun 6 olduğunu ve eğer uğraşıp da gamma 5'i hesaplarsanız bunun da 24 çıkacağını bulacaksınız. Burada bir örüntü görüyor musunuz? Hemen ben size göremiyorsanız yapayım. 0 faktöriyel eşittir 1 faktöriyel eşittir 2 faktöriyel eşittir 3 faktöriyel eşittir 4 faktöriyel. Yani n gördüğüm yere 5 yazdığımda 4 faktöriyel çıkıyor cevap. O halde gamma n artı 1 eşittir n faktöriyeldir. Bakın n yerine 4 yazın. Gamma 5 4 faktöriyel oluyor. İçerisi 5 oluyor. Dışarısı 4 faktöriyel. Tam da bizim bulduğumuz sonuca uygun. Dolayısıyla bu bulduğumuz ikinci önemli denklem. Böyle bir şartı da sağlıyormuş bu özel integral. Bakalım başka neler yapabiliyor bu integral. Aslında ipucu vereyim. Burada videoyu tamamlayacağım, bitireceğim. Biz şimdi burada sadece n'nin pozitif olduğunu ve tam sayı değerleri için hesapladık. Ve bu örüntüleri bu değerler için, bu şartlar için bulduk. Peki ya n tam sayı olmasaydı? Diyelim ki yarım tam sayı olsaydı. Yani şunu demek istiyorum. 1 bölü 2, 3 bölü 2, 5 bölü 2 gibi değerler alsaydı aynı örüntüler sağlanır mıydı? Sağlanmazsa başka hangi örüntüler bulunabilir? Onu araştıracağız. Yani bir sonraki videomuz n tam sayı değilken Bu durumu araştıracağız. Onu da hesapladıktan sonra, oradaki örüntüyü bulduktan sonra n'nin negatif olduğu duruma da bakacağız. N küçüktür 0 olduğu duruma da bakacağız. Ve bu iki durum için bazen aynı, bazen farklı bağıntılar, örüntüler elde edeceğiz. Dolayısıyla bu videoluk bu kadar arkadaşlar. İleriki videolarda görüşmek üzere.